Ortaca'dan, Organica Large kanalından herkese selamlar. Bugün size güzel şeylerden bahsetmek isterdim. Habeş şöyle, brahma böyle, civciv şöyle. Yok buğdayı büyüttüm. Ama maalesef buna girecek takatim yok. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizin ve dünyanın yaşadığı global bir kriz var. Bizim de yaşadığımız bir kriz var. Fakat dün yem almaya gittim. CP marka yem kullanıyordum ben. Besi yemi artı kırık mısır kullanıyorum. Yan ürünlerle bunların bakımlarını destekliyorum biliyorsunuz. Tahmin edin CP marka besi yemi çuvalı 50 kilo ne kadar olmuş? Şöyle birkaç saniye düşünün. Size bir rakam ileteceğim. Tam 460 TL çuvalı. Şimdi benim jerseylerimin olduğu dönem, jersey yavrularımın, evin oradaki altın kümes, bunlar, şunlar, habeşler. Hadi habeşler çok tüketmiyor da sonuçta yem yiyor bu hayvan. Yani 460 lira bir yem olabilir mi ya? Ben size soruyorum. Yani 460 lira bir çuval yem. Bunu da bir kenara bırakalım. Bu hadi diyelim ki yumurta yemi yediriyorsunuz. Kaldı ki ben yumurta yemine son derecede karşıyım. Neden karşı olduğumu da anlatayım. Şimdi yumurta yemi evet hayvanı yumurtlatıyor da horozlu kümeste siz yumurta yemi kullanıyorsanız horozu bitiriyor abi. Yani horozun döl verimi düşüyor, horozun performansı düşüyor. Yumurta yemini ben Jersey horozum da dahil, Light Brahma horozum da dahil gerçekten performanslarının düştüğünü gördüm. Ha mesela bu şampiyon abilerimiz ne yapıyorlar? Horozlar ayrı bir kümeste, tavuklar ayrı bir kümeste. Haftanın belli günleri horozları tavuk kümesine salıyorlar. Ondan sonra tekrar horozları ayırıyorlar. Tavuklara sadece yumurta yemi yediriyorlar. Çünkü kendileri tüketmiyor. Bu yumurtalar satılıyor. Ticari anlamda hayvan bakıyorsanız yumurta yemi yedirirsiniz. Ben ise tabii besi yemi de sonuçta katkılı. Ama yumurta yemi vermiyorum. Besi yemi artık kırık mısır kullanıyorum. Ve yumurta verimim yine aynı. Çok da değişmedi. Çünkü yan ürünlerle çok fazla destekliyorum. Şimdi size çok basit bir matematik yapacağım. Şimdi piyasada marketlerde gördüğünüz bu gezen tavuk yumurtaları var ya. Adı gezen tavuk olan. Şimdi bu adamların Gezen tavuk yumurtası dediğine inanmayacaksınız, bu bir. Onları da tabii hak vererek bu konuyu açacağım şimdi. Şimdi gezen tavuk yumurtasını bir tavuğu böyle adam salsa, hiç palet yem vermese, hiç yumurta yemi vermese, sadece darı verse, bu hayvan akşama kadar böyle yayılsa, hibrit tavuklardan bahsediyorum. Ligorin olabilir, Atax olabilir, Lohman Brown olabilir, Nick Brown olabilir. Şimdi bu hayvanlar böyle yayılsalar, normalde sen bundan 3 günde bir yumurta alırsın. Sen bunu ne yapıyorsun? Yumurta yemini veriyorsun ki haftada 7 gün varsa sen bunun 5 gününü 6 gününü yumurta alabil. Şimdi bu çiftlikler gezen tavuk yumurtası adı altında yumurta yemini yediriyor. Sana da gezen tavuk diye satıyor. Şimdi bu satıştaki hile, satıştaki reklamdaki, pazarlamadaki hileli kısmı. Adamın haklı olduğu kısım ne? Haksız olduğu kısım bu. Yalan söylemesi. Haklı olduğu kısım ne? Şimdi abi bir tavuğun günde 120 gram, ki bu şeylerden bahsediyorum. Saydığım hibrit hayvanlardan, yumurtacılıklardan bahsediyorum. 120 gram yiyor. Bizim Brahmaları anlatmama gerek yok zaten. Yani şu koca popoluya bakarsan 120 gramı bu kulağıyla yiyor. Şimdi bu adam mecbur bu yemi yedirecek. Yumurta satacak. Çünkü hayvanın yumurta yapması lazım. Bir hayvanda 120 gram yem yiyor dedik. Bunun matematiği çok basit. 100 tane hayvanınız varsa 100 çarpı 120 gram yapın. Günlük onu da kiloya bölün ki size şeyi çıksın. Günlük ne kadar yem yediğini bulun. Hesapladınız mı? Hesaplayın. Bekleyelim. Tekrar söylüyorum. 100 tane tavuğun var. 120 gram günlük yem yiyorlar. Günlük kaç kilo yem tükettiğini bulun. Çuval fiyatını şimdi size söyleyeceğim. Çuvalı yumurta yeminin 370 lira olmuş. 370 lira bir kere senin bir çuval giderin var. Peki 100 tane tavuktan sen kaç tane yumurta alacağını sanıyorsun? Örnek veriyorum. En iyi, en lüks şartlarda baktın. Hadi diyelim ki 80 tane. Olsun hadi 85 tane. Arttırıyorum yani. Mümkün değil de hadi 85 tane aldı. Onun da belli dönemleri var. Yani bahar aylarında coşar hayvan. Zaten hepsi coşuyor. Etlikler de coşuyor. Ondan sonra işte kümes ortamını sağladı. Onu yaptı, bunu yaptı. Hadi 85 tane aldı. Abi sen bu yumurtayı kaça satman lazım? Şimdi 370 lira çuval yani. Şimdi sen o zaman bir yumurtayı abi 3 liraya bile satsan yine para kazanamıyorsun.
Yani benim sinir olduğum konu, tamam gezen tavukçu mecbur bunu yapmak zorunda. Gezdirmeyeni, palet yem dayayanı bunu yapmak zorunda. Bunu hesaplamak zorunda. Hani diyoruz ya yumurta neden 2 lira oldu, işte 1,5 lira oldu, aa olur mu ya bu kadar falan filan. Ya abi hesap ortada. Ülkemizde hayvancılık vardı. Allah razı olsun hayvancılık bitti. Tarım ülkesiydik. Allah razı olsun tarım bitti. Şimdi bir de Rusya-Ukrayna savaşı var. Dünyanın birçoğu Rusya'dan buğday ithal ediyormuş. Şimdi Rusya buğday fiyatları petrolle yarışacak gibi söylentiler var. Bu yemlerin zaten %30'u en az buğdaydı, darıdan geçiyor. Abi biz kendi kendimize ne zaman yeteceğiz ya? Şimdi tavuk çiftliği yapan adam, ben yani yumurta tavuğu satıyor olsam yemin ediyorum ben çiftlik miflik dinlemem ya, kapatırım. Çünkü nasıl pazar oluşturacağım? Hadi pazar oluşturdum. Ben maliyetlerimi ortaya koydum. Bu kahvaltıda yumurta alan gariban, ki yumurta da yani temel ihtiyaç kardeşim. Yani kekine koyuyorsun, kurabiyesine koyuyorsun, kahvaltıda tüketiyorsun. Yani temel ihtiyaçlardan biri. Ben sana desem ki 3,5-4 lira bir yumurta, bana dersin ki ya nasıl, ne demek kardeşim 4 liraya da yumurta mı olur? İşte bu fiyatlara kızdığınız adamların haklı gerekçeleri, bir de haksız kazançları var ortada. Bu matematiği iyi bilin. Benim nazarımda şu an bir adamın yumurtadan para kazanabilmesi için en az 3 liraya, 3,5 liraya satması lazım. Zaten yumurta çiftliği açacak olan arkadaşlara da bir tavsiyem var. Öyle 100 tane hayvanla, 200 tane hayvanla bunu toptan vererek sen para kazanamazsın arkadaşım, batarsın. Ya şöyle yapacaksın. Atıyorum 200 tane hayvanın var, butik çalışıyorsun. Eşine dostuna satacaksın parakende fiyatından. Çünkü sen bunu toptana girdiğin zaman bu markette 2 liraya satılır ama senden alacakları fiyat da burada belli olmuş oluyor. Kendinize bir pazar oluşturacaksanız ya bunu eşe dosta satacaksın ya da atıyorum 1000 tane hayvan yapacaksın. Hayvan sayısını arttıracaksın. Bu da artı maliyet demek. Buna göre de bir satış stratejisi oturtacaksın. Para kazanacaksın. Nacizane tavsiyem, ağlayarak, üzülerek, feryat ederek söylüyorum. Bir sektör daha maalesef ki bitiyor arkadaşlar. Bitiyor. Yani ne demek ya abi 460 lira yem ne demek ya? Bana biri bunu izah etsin ya. İzah etsin.
Hadi diyelim ki biz hobi kümesi yapıyoruz. Diyelim ki tamam, bunun bir tane yumurtasını satıyorsun 30-40 liraya falan. Ya sen zannediyor musun? Her Brahman'ın yumurtasını sen 30 liraya satabilirsin. Mümkün değil. Yani elinde ne var da neye 30 liraya satacaksın? Senin bir yumurtayı 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya, 10 euroya satabilmen için arkadaşım hayvanın iyi olacak. Bunu geçenki videoda da anlattım. Belli standartların olacak, bakım şartların çok iyi olacak, kümes şartların çok iyi olacak. Burada mesela Fethiye'de Hollandalı bir kadın var abi, kümeslerinde klima var kadının. Biz de belediyeyle kapışıyoruz. Kendi yerimizden bize yeşil alanımızı almış, başka tarafa atıyor. Oradan alıyor oraya atıyor. Oradan oraya buraya atıyor. Yok terk alanında kalmış burası. Terk alanı yeşil alan olacak. Yani ağaç kesmeye geldim her şeyi kesiyoruz. Zama geldim her şeyi yapıyoruz. Benzin olmuş 20 lira. Nasıl geçinecek abi bu insanlar? Hadi pandemi döneminde bu süs tavukçuluğu bir patladı gidiyor. Abi kime satacaksın? İş şuna döner. Size süs tavukçuluğuyla alakalı da nacizane bir fikrimi daha söyleyeyim. Bak kardeşim, bu işi yapacaksan hala ben olsun böyle çeri çöp. Mesela benim şurada tüyde bir tane hayvanım var. Şimdi küçücük görünüyor. Her tarafında tüy eksik. Tüy yeniliyor kendisi. Böyle bir hayvandan alıp yumurta sağa sola atayım ben 3 lira 5 lira beni ekonomimi sağlasın diyorsan, bu da yazık da alan kişiye, yap, o senin pazarın, beni ilgilendirmez. Şimdi ben bu hayvan mesela desen ki üstadlardan hayvan getirdin. Ben yurt dışından getirmeyi tercih ettim. Üstadlar tabii ki alabilirsin. Onların isimlerini tek tek saydım. Siz mesela şimdi Fuat abiden bir tane tavuk almaya kalkın da göreyim duyacağınız fiyatı. Ya en az 1000 lira 1500 lira vereceksin bir tanesine. Çok kaliteli bir horoz al, hani gerçekten şampiyon bir horoz alacağım veya şampiyon soylu bir horoz alacağım desen abi. Abi 2500'den başlar 20 bin liraya kadar horozlar var. Belki daha üstüne de var. Sen şimdi bu yatırımı yapacaksın. Yatırımı yaptığın hayvandan yavru elde edeceksin. Bu yavru büyüyecek. Bunun içinden yavru ayrımını yapacaksın. Yarışmaya gireceksin. Yarışmada derece alacaksın ki Türkiye piyasasına yumurta satmayıp yurt dışına 10 Euro'dan yumurta göndereceksin, para kazanacaksın. Millet yarışmaya girerken yarışmada siz sanıyor musunuz? Ya işte senin hayvanın birinci oldu, şu kadar ton yem biz sana hibe ediyoruz, gel bir reklam anlaşması yapalım falan. Yemcilerin umrunda mı sanıyorsunuz? Mesela ben reklamcıyım. Atıyorum rekabet vardır, sponsorluk vardır, bir şey vardır. Bu abilerimize hiçbir firma sponsor olmuyor ki. Bu abilerimiz bütün masraflarını kendi ceplerinden yapıyorlar. Yarışma ortamlarına gidiyorlar, günlük bir para ödüyorlar. Orada çünkü kafes kiralıyorlar. Yol masrafları, yedikleri, içtikleri, kaldıkları gün sayısı kadar.
Adam diyor ki derece alayım da bari yurt dışından hemen siparişlerim gelsin. Hollanda'ya satayım, İran'a satayım, Irak'a satayım, Finlandiya'ya satayım. Yoksa o işi yani hayvanın iyi olmasa, derece almasa bu adamlar da gelip senden yumurta almaz. Kendi çapında bir şeyler yapmaya kalkışan arkadaşlarım. Şimdi 1000 lira verdi tavuğa. Hadi iyi kötü 3 lira da horoza verdi. Yaptı 4 milyar. 1 artı 1. Bunu üreteceksin. Bu çoğalacak. Sabredeceksin. Bu kadar masraf. Yem fiyatları almış başını gidiyor. Yani süs tavuğu yetiştiricisi birçok arkadaşım. Özellikle de hadi onlar bir şekilde dönüyorlar da ama çiftlik yumurta işi yapan arkadaşlarımın Cenab-ı Allah yardımcıları olsun arkadaşlar. Yani böyle bir yem fiyatı yok. Şimdi biz Allah'a hamdolsun sadece bu işle ilgilenmiyoruz. Bizim gayrimenkul işimiz var hamdolsun. Reklam işimiz var eyvallah. Ama 460 lira alıyorsun bir çuval yem. Hadi buna kırık mısır ekliyorsun. Ben çünkü %50 %50 veriyorum kış aylarında. Yazın kırık mısırı iptal ediyorum. Birazcık da yemle buğdaya dönüyorum. Yağlanma çok yapmasın diye. Çünkü kışınki yağlanma hayvanı koruyor. Yazın çok iyi bir şey değil, yumurtlamaz. Sen 460 besi yemine verdin. En az bir 300-350 küsür kırık mısır. Arkadaş bunu ne kadar da tüketiyor bu hayvan? Hayvan sayına göre 20 tane hayvanın olsa geçmiş olsun. 15-20 günde brahma bakıyorsan hele 20 günde 30 günde selamun aleyküm gitti. Bitti yani. Ya buna birinin dur demesi lazım. Bu artış, bu üretim, bizim ülkemizin Trakya'sı var, İç Anadolu'su var. Yani buğday üretebilen, ya buralar 4 mevsimi bir arada yaşayan bir toprağa sahibiz kardeşim ya. 4 mevsimi gören dünyada kaç tane memleket var da topraklarımız bereketli, her yerden bir şey çıkıyor. Biz ne zaman abi bu buğdayı yani Rusya'dan ithal eder olduk ya? Ya şimdi baktığın hayvan özel abi. Mesela köy yerlerindeki arkadaşlar bana kızmasınlar. Ya ben ev, yani şimdi sen abi bunu evin önüne saldın mı bu böyle akşama kadar ot yiyecek bilmem ne yiyecek ve bu hayvan bakılmaz yani. Sen dalga geçiyorsun yani bununla rica ediyorum yumurtacı bir tavuğu, köy tavuğunu bu hayvanlarla kıyaslamayın. Habeşi salsan akşama kadar bakayım sabaha cesedini görüyor mu görmüyor mu? Ya atmaca vuracak ya açlıktan ölecek. Hadi açlıktan ölmedi ıslanacak ayakları hasta olacak. Kolay mı? Çok mu basit?
Bu kadar basit değil bir şeyler. Yani böyle alayım da aman işte falan. Ha hobicisindir, yine kümesinde ilgilenirsin. 3-5 tavuk bir çuval yem alırsın. Abi sana belki bir ay gider, belki 2 ay gider, 3 ay gider. Onu iddialaşmıyorum. Ben bu kadar yan ürün verdiğim halde yok pilavıydı, yok bulguruydu, yok balığıydı, bilmem nesiydi. Yani gerçekten ben bile isyan ediyorsam o üretici çiftlik olan arkadaşlarıma, mesela çok büyük YouTube kanalları var. Süs tavuğu işi yapan arkadaşlarım var. Görüyorum. Envai çeşit hayvanları var. Yani Allah yardımcıları olsun ya. Vallahi Allah yardımcıları olsun. Yani şu hayvanın yumurtasına 40 lira 50 lira diyen adam, ben onunla saygı duyarım, şey yapmam yani. Böyle bir şey olamaz. Çünkü bakım şartları zor, maliyetler artmış, ilacı, vitamini, kendi kendimize yetemiyoruz. Biz de buraya aman buğday gömeyim de, ekeyim de, çimlensin de, hayvan bari çimini yesin de, sağlığı otursun da biz de tükettiğimiz yumurtayı rahat rahat yiyelim. Biz de buraya ekelim de 3'e 1,5'luk alana buğday çimi çıksın da hayvan gelsin buğday yesin diye uğraşalım. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Organica Large kanalından Kadir olarak gerçekten çiftlik işi yapan tüm arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Allah hepinizin, hepimizin yardımcısı olsun. Bu hayvanların elektriği, suyuyla uğraşıyorsunuz. Benim çünkü dayılarım da Bolu'da besi tavuğu yetiştiriyorlar. Büyük böyle 40-50 binlik kümesleri var. Hiçbir şey kolay değil. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Ben çok çok üzülüyorum. Yeri, imkanı müsait olan arkadaşlar şanslı. Ama işte şu işe gireyim de şuradan 3-5 kuruş birikimimle hem hayvan sevgisiyle beraber iyi hayvan üreteyim de haneme birkaç kuruş kazancım olsun diyen, kendi maaşı dışında ekstra bir şeylere yönelen birçok insan tanıyorum. Yani maaşı haliyle yetmiyor. Yetmeyip ne yapıyor? Ekstra bir şeyler, hanımı evde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi işte hayvan üretip satmaya çalışıyor. Benim birçok arkadaşım Scottish Fold kedi üretiyorlar da satıyorlar da. Ya herkes ekstra bir şeyler yapmanın peşine düşmüş. Ama bu şartlarda bu nasıl olacak? Ya nasıl olsun? Nasıl olsun? Ben kusura bakmayın. Kanalımdaki videolarımda hayvanlarımı size anlatıyorum. Hayvanları anlatıyorum da abi. Ben doğruları da konuşmak zorundayım. Şimdi brahma isteyen arkadaş. Ya abi bana hayvan gönder. Abi işte ben civciv alacağım. Abi ben çekilişe katılacağım. Tamam kardeşim katıl da. Katıl da. Yani beni boş ver. Hadi diyelim bir şekilde ücretinde anlaştık. Çekilişte hediye çıktı, helal hoş olsun da. Ya hakikaten bakabileceğine inanıyor musun abi ya?
Yani ekstraların var mı abi? Bir maaşınızın birçoğunu bunlar yiyecek. Yani benim şurada gördüğün jerseyler mecburen şurayı yaptık diye jerseyler aradan çıkarttık. Onlar da yem tüketimi aslında orta keyif diyelim. Brahma kadar tüketmiyor. Hibritler kadar da yemiyor. Tam ikisinin ortasında bir tüketimleri var jerseylerin. Abi onlar da olsa yani açık söyleyeyim, ben jersey'i tanıtmak adına insanlara yumurtalarını çoğu hediye gönderdim. Çok azdır sattım. Brahma yumurta istemiştir, jersey hediye göndermişimdir. Tanınsın bilinsin diye. Onların yumurtasını kendim tüketiyordum. Brahmalarınkinin satışını yapıyorduk. Çoğaltıyorduk sürekli. Ya Allah yani herkesin yardımcısı olsun ya. Geçenlerde kızarmış piliç soruyorum abi. 35 lira olmuş, 40 lira olmuş. Yani bu işten, süs tavukçuluğundan ben para kazanacağım diyen tüm arkadaşlarım, gerçekten para kazanacaksanız hedefiniz yurt dışı olsun. O zaman da çok kaliteli hayvanlar alın, çok kaliteli hayvanlar yetiştirin. Bu hayvanlarda yarışmalarda şansınızı deneyin. Kısacası diyorum ki lafın özü bedel ödeyin. Bedel ödeyin. Bedel ödeyin. Allah yardım eder. Bir şekilde hayvanınız bir tanesi şampiyon olsa o seneyi kurtardınız arkadaşlar. Bedel ödemeden bunda maalesef hiçbir yere varamıyoruz. Gelemezsiniz, gelemeyiz. Yani böyle bugün biraz içimi dökeyim istedim. Böyle bir video yapayım dedim. Yazık, ben çok üzülüyorum. Şimdi bu bir de ne zaman? Cuma günü sordum 460. Şimdi yarın mesela bir çuval yem alacağım. Tahminim hafta ortasında falan 500 lira olacak. Ya öyle bir hani doların bir ara 18'e vurduğu durumlar vardı ya, 18 liralara çıktı her gün 1 lira 1 lira 1 lira. Ya yemler günlük 20 lira 20 lira üstüne koyuyor abi, böyle bir şey olabilir mi ya? 20 lira yani tavuk bu. Desen ki bana abi sen de kusura bakma çok lüks bakıyorsun. Abi ne besiyemi kırık mısırı ya? Şaşırdın mı? Ben buğday veriyorum, ben arpa veriyorum. Ne olmuş? Yaşıyor. Ya yaşıyor da. Ya bu hayvanın abi sen, ben bunu hadi diyelim ki satmıyorum, kendim yumurtasını tüketeceğim. Bu zaten öyle patır patır yumurta yapan bir hayvan değil. Abi o zaman ben bunu sadece buğdayla besledim de ben bunun yumurtasından ben ne vitamin alacağım, bu hayvan ne vitamin alacak? Bu neyle savaşacak? En küçük şeyde hastalanıp duracak. Hele bir de bunun ticaretini düşünüyorsan bundan en iyi kasa. Şimdi ben bunu pazarlarken bunun duruşu bilmem nesi şusu busu olacak. Formu yerinde olacak, temiz olacak ki ben bunu pazarlayabileyim. O yüzden yok buğday ver, ben vallahi buğday veriyorum bilmem ne veriyorum diyen arkadaşlarım da hani bunu böyle bu açıdan bakarak, bu perspektiften bakarak bir de düşünsünler.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani ben şimdi mesela ilk Organika'yı kurduğumda, Light Brahmalara başladığımda ki kanalımızda bizi ta Instagram sayfamızdan bu yana Organika TR sayfasından takip eden birçok arkadaşım var. Onlar ilk günümüzden son günümüze kadar biliyorlar. Ya insanlar mesela bir şeylerin sahibi olsun, para kazansınlar diye uygun maliyetlerle kar marjı da çok fazla düşünmeden maliyetine mesela civcivler gönderdik. Dedik ki ismimiz yürüsün, onlarda da kaliteli bir şeyler çıkar, olur. En azından iç piyasaya hayvan, iyi bir hayvan satabilirler. Kaliteli, bir de çok kaliteli sınıfları var ya, yani kaliteli bir hayvan üretebilirler. Ama abi şimdi çok kaliteliye girdiğin zaman da bedel ödeyeceksin maalesef. Şimdi ben şu içeridekilere <laughs> yani dese ki biri ya şunları satıyor musun? Veya o altın kümese, ben şimdi şu an bunlara bir değer biçemiyorum. Atıyorum şu an o makinenin azabına uğradığımız civcivlerden 11'de 9 kaldı. Atıyorum çekilişte dağıtmayıp satıyorum desem. Şimdi sana desem ki 80-90 lira, diyeceksin ki yuh. 80-90 lira civciv mi olur? Ne yaptın da 80-90 lira? 40 lira desen lan zaten bunun elektrikler çarpı 2 geliyor maliyeti. Hayvanın yemi vesaire. Sen civcivi sadece kuluçka makinesi maliyeti olarak düşünme arkadaşım. Bir de bunun yediği, içtiği, affedersin sıçtığı var. Yani çok dengesiz bir durum. Ben elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalıştım. Alan arkadaşlarımdan da dua aldım. Allah razı olsun hepsinden. Hepsi de benim kardeşim oldu, ailem gibi oldular. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu sistemde videoyu bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu kanal sizlerle beraber büyüyecek arkadaşlar. Bu konu benim çok hassas bir konum. Bu konuyla alakalı mutlaka yorumlara kendi düşüncelerinizi de eklemenizi rica ediyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Farklı bir bakım metodunuz varsa bana da önerin. Ben de onu uygulayayım. Karşılıklı fikirdeşelim arkadaşlar. Buraya da bir etiket cümle bırakayım. Karşılıklı fikirdeşelim. Birbirlerimizden bir şeyler öğrenelim. O yollarda devam edelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalımıza lütfen abone olun. Çekiliş için abone yönlendirmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Organika kümesinden herkese hayırlı akşamlar.